Ha.
Herkese merhabalar canlarımız, canım arkadaşlarımız kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Doğrusunu seçersen bir puan kazanırsın. Puanlarını toplayıp da LOL ve kazanabilecek misin challenge'ımıza? Hepiniz hoş geldiniz.
Hiçbir şey anlamadım. Ne yapacak?
Ben de anlamadım.
Ne kazanacakmışım acaba?
Ay, Ben de anlamadım.
Tamam. Bil kazan oyuncağına kavuş challenge'ımız başlıyor arkadaşlar. Bu daha anlaşılır oldu sanki.
İlk yarışmacımız annem ve ben annemin arkasında iki tane nesne tutacağım. Daha doğrusu bir nesne bir elim boş olacak. Yarışmacı bildiği her doğru etap için bir lol atacak kutusuna ve en çok lolü kazanan sonuçta büyük bir ödüle kavuşacak. Hadi başlayalım anneciğim.
Ama bir öncesinde ben kazandığım bütün lolleri açarım Buse. Bir de hiçbir tane kazanamıyormuşum.
Öyle bir şey yok. Yani kazanabilirsin.
Yani kazanır mıyım diyorsun. Bana yardımcı olacaksın yani.
Olacağım.
Hadi bakalım. Buse bana yardım edecek.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet arkadaşlar 6 turdan oluşan ilk etapımız başladı.
Oley! 6 tane lol kazanacağım.
Ne yapıyorsun?
Tövbeler.
Neden baktın? Hiç adil bir yarışmacı değilsin.
Gör, görmedim.
Hayır.
Yüzünü gördüm sadece senin.
Hayır. Kapat gözlerini.
Burun deliklerini gördüm bu sefer. Kocaman burun deliklerini gördüm.
Gözlerini kapat. Kapattın mı?
Neden kapatıyorsam zaten görmüyorum.
Kapatacaksın gözlerini ve... Evet. ilk tur başladı. Sağ mı sol mu? Hangi elim dolu?
Poyraz'a bakmayacağım. Poyraz beni çok etkiliyor çünkü. Poyraz'a asla göz göze gelmem gerekiyor.
3, 2, 1. Boştu. Ve dolu elimde de bu vardı. Kaçırdın.
Yani bir tane lol kazanamadım.
Bir de sıfır yaptın şu anda. Evet yeni bul bakalımla devam ediyoruz. Anneciğim sağ mı sol mu? Hangi elim dolu?
Yine aynısını söylüyorum. Bu.
Doğru.
Huu, Yaşasın bir tane lol kaptım. Kumbaraya atalım.
Devam ediyorum hız kesmeden çünkü daha ben de yarışacağım. Şu an kafanın üstünde. İki elimle birlikte ve ben şimdi onu bir elime alıyorum.
Evet.
Hangi elimde? Sağ mı sol mu?
Yine bu.
Boş.
Anne.
Dolu elimde bu vardı. Dönüyorum. Hazır mısın anneciğim? Şu anda ka- arkadaşlar skor tutuyorsunuz değil mi?
Hazırım.
Kaçta?
Üçte bir.
Üçte bir yaptı. O zaman son üç turumuz. Anneciğim.
Üçte bir mi? İki tane fiyaskom var.
Şu an kafanın üstünde.
Evet.
Sağ mı sol mu?
Şimdi bu.
Boş. Dolu elimde bu vardı. Aa!
Hep aynı tarafı diyeceğim bundan sonra.
Tamam süper bir fikir. O zaman şimdi şu an top kafanın üstünde.
Evet.
Bakalım sağ mı sol mu? Hangi elim dolu?
Bu.
Doğru. Al bakalım.
Aa! Bu, bu değil tabii sen benim bebeğimi ver. Al.
Hayır bu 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 bu.
Al bakalım bebeğimi ver.
Bu bu bu.
Bebeğimi ver, bebeğimi ver.
Al hadi al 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 al. al. Evet.
Ay bebeğimi ver. Bunu açmak istemiyorum.
Bu bu.
Ama bunu açmak istemiyorum ama.
Ya bunu
Ama hayır haksızcılık bu.
Değil değil. At anneciğim at. Heh, güzel annem benim. Kaçta kaç?
Sonda son.
Beşte iki.
Yani son.
Bir hakkım daha var. Bu sefer kesin bilmeliyim.
Evet.
Poyraz arıyor gözlerim.
Sağ mı sol mu? Karar ver.
Poyraz arıyor gözlerim. Ama yine de göz göze gelip gelmemek istiyorum. Çünkü haksızlık olsun istemiyorum. Kendi beyin gücümle kazanmak istiyorum.
Loller beni çekiyorsa eğer ben bunu bilirim.
Yes!
Bildin.
Woo, yaşasın.
Ve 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 Gül abla bu turda 6'da 3 yaptı.
Üç.
Bakalım ben 4 yapabilecek miyim? Eğer ben 4 yaparsam LOL'ü ben açacağım. Hadi bakalım.
Hayır öyle bir şey yok. Herkes kendi kazandığını açacak bir kere.
Hiç de bile. Sen 3 yaptın. Bu challenge'ı neden yapıyoruz? Ben 4 yaparsam hediye benim olacak.
Ama iki yaparsan...
Hediye senin olacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sana kazandırmayacağım. Şimdi beni görüyor musun?
Hayır.
Elimi kolumu görüyor musun?
Hayır.
Bu kaç? Tamam görmüyormuş evet.
5.
Sağ mı sol mu?
Bu diyorum.
Al bakalım.
Yes!
Ya seni var ya ya.
Huu, ben ne kaybettim? Bak sen ne kaybettin?
Ya seni var ya ya.
Ne kaybettin?
Ya seni var ya ya.
Aa bak ben mahsus yaptım.
Küstüm.
Sen galiba oyuna geldin değil mi?
Evet.
Bu Poy- Poyraz'ı çok ka- kanıyorum.
Poyraz sende. Poyraz sende hep doğruları göstermişti.
Ama ama sıfır. Hiç iyi. Ama arkadaşlarımız hiç göz göze gelmedim. Hiç etkilenmedim Buse. Evet. Şimdi sırada yeni soru var. Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu?
Bu diyorum.
Al bakalım.
Bu sefer dediğimi dinleseydin keşke ya.
Hayır artık Buse'yi etkilemek yok.
Seni asla dinlemem ben.
Asla bence dinleme Buse'cim çünkü bak da diyeceksin sonra beni Poyraz. Hem haksızcılık yapıyorsun hem başkalarından kopya çekiyorsun.
Son şansım. Eğer bunu kazanırsam hala şansım devam edecek.
Hakkına razı geleceksin.
Eğer bunu kaybedersem eşitlik için yarışacağım. Hadi bakalım.
Evet. Çok heyecanlıyım bildirmemem lazım.
Evet.
Sağ mı sol mu?
Bu diyorum.
Al o zaman. <laughs> Bilemedi. Üçte sıfırız hala.
Beni dinledi.
Yine mi?
Sen var ya, sen var ya.
Yine mi? Yine mi Buse? Doğru söyle.
Dedim bu sefer dedim güzel bir şey diyordur dedim. Onu bir dinleyeyim dedim.
Gerçekten mi?
Yine beni yanılttı, yine beni yanılttı.
Bir de itiraf ediyor. Poyraz'dan kopya çekiyorsun yani. İtiraf ediyorsun bir de. Tamam. Tamam. Şu ana kadar yaşasın.
Üçte sıfır.
Evet.
Eşitlik için yarışıyorum bundan sonra.
Evet.
Kazanmam lazım üçünden.
Bir tane kaybettirirsek ben açacağım. Şimdi sağ mı sol mu? Çok zor değil mi? Gıdıklayayım mı seni? Birazcık belki beynin çalışır. He? İçgüdüsü. Hadi. Evet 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 hadi hadi hadi. Gıdı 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 gıdı.
Hayır. Hayır.
Bir şey diyeceğim. Belki Ceylin'i göstermek isterdim. Bak baksın. Baksın seni seni. Tamam hadi bak hadi o zaman.
Ya kazanmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar tamam. Bakmasını engellemek için bir şey, bir şey geliştirdim bakın.
Tamam tamam.
Siz göreceksiniz ama tamam mı?
Bakamıyorum ya tamam ya.
Evet arkadaşlar sağ mı sol mu?
Of tamam ya bu diyorum ya.
Al bebek.
Bu beni dinle bir sefer ya bir sefer dinle.
Ya neden dinleyeyim seni fareli köyün yalancı kavalcısı?
Ya.
Yalancı ne denir ona?
Bence bitti.
Yani yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Artık sana güle güle.
Bir tane daha yapalım.
Hadi bakalım.
Bana son bir şans daha ver.
Tamam ben açayım ondan sonra tamam hadi.
Hayır hayır.
Başka videoda Şöyle arka, arkadaşlarımızdan izin iste.
Son bir şans daha <laughs> Eğer olursa
Eğer beğendiyseniz bu videoyu bir sonraki
Bak son bir şans diyorum.
Sol.
videoda söz veriyorum.
Bak son bir şans diyorum. Son bir şans. Son bir şans.
Söz veriyorum. Yine kaybedeceksin söz veriyorum.
Son bir şans. Son bir şans.
Bir sonraki videoda tamam çocuğum.
Lütfen şimdi.
Hadi bakalım hoşçakalın. Ay ne hoşçakalın. Bekleyin bir yere gitmeyin. Harika bir LOL bebek açacağım sizler için. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi güle güle. Yaşasın. Kazanmışlığımı kutlayalım arkadaşlar. Hep birlikte. Bakalım bize daha önce çıkmayan bebek mi çıkacak? Bu arada ben bebeğimi açarken Ceylin bizim için daha önce açmış olduğumuz LR Surprise Light Glitter bebekleri bulmaya gitti. Birazdan hepsi aramıza katılacak. Güzel bir cırtlatma sesi yapalım mı?
Evet.
Yapamadık Poyraz. Şimdi yapıyoruz. Woo, yaşasın. Geleneksel olarak lolleri açmadan önce çeviririz.
Anne senden bir şey isteyeceğim. Her katmanı açtıktan sonra döndür.
İşte. Tamam. Arkadaşlarımız buna ilk zamanlar çok gıcık oluyorlardı Poyraz. Sevmiyorlardı. <gasps> Arkadaşlar, canlarım. Forever bright. Yani sonsuza kadar ışık mı demek istiyor?
Evet bence öyle.
Sonsuza kadar ışığımız sönmesin arkadaşlar. Evet. Hadi o zaman Poyraz'ın isteği üzerine çevirelim. Ay geldi benim bebeklerim. Geldiler benim iki gözümün çiçekleri. Gelin bakalım. Benim... <gasps> Kapak kızını mı bulmuşuz biz Ceylin? Vay canına. Eğer bunlardan bir tanesi çıkarsa bize tekrardan hemen paketleyeceğiz ve dobişkoyuncak.com'da isteyen arkadaşlarımıza göndermek üzere eklemiş olacağız. Hadi bakalım topaç çevrilsin. Yakaladım.
Anneciğim hemen bir şey isteyeceğim senden. Kataloğu hemen açar açmaz al ve mesaj mesajı bul.
Poyraz'ın özel bir isteği var. Kataloğu bulur bulmaz hemen mesajla eşleştir ve bebeği tahmin et diyor. O zaman ikinci fermuarı açalım.
Bize galiba hiç böyle bir bebek çıkmadı. Çünkü böyle bir şey böyle bir şeyi hiç hatırlamıyorum ben. Sen?
Ben de hatırlamıyorum Poyraz ama
Ha, kataloğu al hemen şimdi.
katalog her şeyi gösterecek şimdi bize. Hadi bakalım. Önce piknik örtümüzü bir serelim. Pikniğe gelmişiz.
Evet.
Örtümüzü serelim.
Hmm.
Kataloğumuzu açalım. Poyraz'ın dediği gibi sonsuzluk işaretiyle aydınlık işaretini bulalım. Opasite kulüp mü? Glam kulüp mü? Art kulüp mü? Şöyle ilk poşetinden başlıyorum. Evet bu benim. Bebeğimin ne olduğunu gözlemleyebileceğim lambam. O zaman ben bir poşet daha açarım ve <gasps> kesinlikle eminim arkadaşlar bizde olmayan.
Ne? Bizde olmayan. Ne? Bir dakika.
Beni göster.
Dur dur dur.
Beni göster. Beni göster, beni göster, beni göster, beni göster, beni göster.
Dur ben şu an ben şu an bir şey gibi ben şu an bir kötüyüm. Ah!
Beni göster.
Bebeği açalım artık.
Beni göster. Tahminin var mı?
Evet.
Söyle.
Frida!
Frida.
Ay inanamıyorum. Arkadaşlar kamerayı falan kapatmaya.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bir dakika dur.
Neden böyle yaptım biliyor musunuz?
Dur.
Aklım yerinde dur lütfen. Çıkma bir yere gitme. Sen bana lazımsın. Bu senin galiba devam edemeyeceğim.
Ben devam ederim istiyorsan.
Benim adıma bir poşet açar mısın?
Tamam. Ben açarım tabii ki de. Bebeği açarım mesela bebeği.
Lütfen. Gerçekten.
Hemen açıyorum.
Gerçi sakinleşmem lazım. Gerçekten. Yapamayacağım bunu. Yapamayacağım bunu. Eğer o değilse acayip çok üzüleceğim.
Ya inanamıyorum.
Ya kesin o, kesin o, kesin o.
Bu ne? Poyraz aç.
Yaşasın.
Poyraz hadi sen aç. Aç yavrum aç. Aç. Aç.
Les!
Bebek.
Yaşasın.
İnanamıyorum.
Arkadaşlar tarih yazıyoruz. Uzun zamandır haftalardır bebek açmıyordum. Çünkü neden? Üst üste üst üste az çıka çıka geldi. Çıka çıka geldi arkadaşlar. Azıcık küsmüş müydüm? Küsmüştüm galiba. Küskünlüğümü gidermek için bugün dedik ki Buse'cim hadi gel anneciğim ya. Açalım birer tane ya. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Şu güzelliğe bak ya.
Yaşasın.
İnanılmazsın. Bebek. Bebek kaldı. Her şey bitti bebek kaldı.
Bir Instagram stories alır mıyız? Evet Buse sendeyiz. Yaşasın arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Orada iseniz haydi bir like atın. Çünkü ben bu katalogda en çok istediğim bebeğe bugün kavuşuyorum. Birazdan işte YouTube arkadaşlarımla birlikte Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarım da bu tarihi olaya şahit olacaklar. Frida bebeğimin poşetini açtım ve <gasps> gerçekten çok güzelmiş. Harley Quinn'i bulmuştum. Ve Frida'nın peşindeydim işte bakın gerçekten çok güzel değil mi? İşte burada. Onu birazdan giydireceğim. Nasıl giydireceğim? Sihir yapacağım ve giydireceğim.
Ya bir dakika ya. Instagram sorusu çekeceğiz diye bebeğimizin açımını heyecanlayamadık. O zaman bir heyecan katalım. Woo! İşte bebeğimiz. İşte mükemmel bebeğimiz. Ee, ne tercih ederdim biliyor musun? Kaşların birleşik olmasını tercih ederdim.
Birleştiririm. Zaten birleşik ki. Bana buz getirir misin Buse?
Ne?
Ya, ya. Bana buz getirir misin Buse? Şimdi özellik keşfine çıkıyoruz. Kaşlarının birleşik olmasını. Evet mayosuyla başladık. Frida'nın mayosu siyahmış. Ve üzerinde... <gasps> Ya kıyamam. Ya çok üzüldüm. Çok hüzünlendim. <gasps> Çok tatlısın bebeğim. Ve gözyaşları Frida'nın. Evet şimdi hazırsanız. Evet. Kim demiş Frida'nın kaşları ayrık diye? Tabii ki birleşik. Evet arkadaşlar inanılmaz güzel bir gün yaşıyoruz. Hep birlikte. Benimle mutlu olduğunuzu biliyorum. Benimle birlikte mutluluğumu paylaşan canım arkadaşlarıma kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Onlara özel beyaz bir kalp. Benden size arkadaşlar. Hadi şimdi Frida bebeğimi şöyle sihirli bir şekilde giydireyim. Ve kataloğumuzu yavaş yavaş tamamlamaya Frida ile beraber devam ediyoruz. Ve koleksiyonumun en nadide parçası odur arkadaşlar. Yaşasın. Hadi bunu hep birlikte kutlayalım. Ara beni. Öptüm seni seni çok özledim. Deli gibi. Feride'yi başka seven arkadaşlarım var mı? Hadi onu bir de suyun içinde inceleyelim. Hiç küpeli bebek çıktı mı sana Ceylin?
Evet.
Kim?
Ay.
Aa istediğini duyar gibiyim ama hiç bu kadar güzel küpeli çıktı mı?
Mm-mm.
Hiç bu kadar değerlisi bak. Gümüş mü değerlidir altın mı?
Altın.
Evet her şeyiyle o çok kıymetli arkadaşlar benim için. Eğer isterseniz ona dobişkoyuncak.com'dan ulaşabilirsiniz. O ve diğer bebeklerime. Koleksiyonumu sizler için bozuyorum çünkü çok fazla istek var. Bunun için açmış olduğum bebekleri dobişkoyuncak.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi veda zamanı. Bir kere haksızlık var. Çok büyük haksızlık. Bu bebeğin listenin başında yani en önemli ultra nadir topun içinden çıkıyor olması gerekiyor. Neden mi? Ağzından su fışkırtıyor. Bir. Renk değiştiriyor. İki. Saçı başı glitter.
3 ve çok önemli bir karakter Frida Kahlo. O bir sanatkar arkadaşlar. Çok önemli eserler bırakmıştır. Ben onu çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. O zaman onunla iyi oyunlar dileyelim ve şimdi veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok sevdiğimi ve bir sonraki videoya kadar çok özleyeceğimi unutmayın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.